Merhaba arkadaşlar, ben Mlp Pinkie Pie'den Pinkie Pie. Şimdi sizlere e, iki bin on beş tamamen iki bin on beş pony koleksiyonumu göstereceğim. Bu istek videodur. Mlp kind fulleter shy istemiştir. Ona da çok teşekkür ederiz. Zaten çekmeyi düşünüyordum. E, şimdi tam olarak yapacağız. Öncelikle kendimi göstermiş bulunuyorum. Kendimden başlayacağım. Durun. Ponyleri bir de nereden aldığımı da söyleyeceğim. Bunlar şimdi Pinkie Pie. Pinkie Pie zaten benim ilk ponimdi. Pinkie Pie benim ilk ponim. Ben Pinkie Pie'yi nerede aldığını bilmiyorum. Toy Shop ama bir Toy Shop işte tamam tamamıyla hangi Toy Shop olduğunu bilmiyorum. Çünkü bana bu şeye geldi. Hediye geldi. Şimdi ufak ponilerimize başlayalım. Pop Applejack. Ay. Ben bunun kuyruğunu kaybettim arkadaşlar. Ne yazık oldu. Kuyruğuna Applejack'in. Ben bunu Migros'tan aldım arkadaşlar. Hangi Migros bilmiyorum. Sonra dergiden çıkan Fluttershy. Ee, bunda da arkadaşlar Buttershy oluyor genellikle. Şimdi ufak ponylerim bu kadar. Şimdi boynuzsuz pony, boynuzsuz ve kanatsız ponylerime geçeceğim. Sweetie Drops. Sweetie Drops and Bonbon'u ben hmm, Boyaka Toy Shop'tan aldım. Boyaka Toy Shop'tan aldım. Evet, bunu Applejack saçlarını yaptım. Çok güzel oldu. Bakın hatta şöyle çok güzel duruyor, havalı. Evet, ondan arkadaşlar bunu da e, Palladium'daki Toy Shop'tan aldım. Hmm. E, Glitter serisi Pinkie Pie. E, yani Sweetie Pie diyorum ben buna. Ya da yani bazı zamanlarda da Pinky Dreams oluyor. Hmm. Şimdi bunun adı da bunlardan aldık. Bunu noktadan aldık. Kendi çarşıdaki noktadan aldık. Sonra mister Cupcake. Bunu da Toy Shop'taki hmm, D N R, ay Toy Shop'taki D N R'dan çıktı. Ee, aa, bunun tokası açılmış. Bir şey olmaz, yaparım. Bunu hmm, Palladium'daki D N R'dan aldım. Şimdi sırada kanatlı poniler. Benim ilk son ilk pony, ikinci pony olarak da sıralayacağım. Kanatlı ponilerden Rainbow Bloods.
Rainbow Blood. Aslında Rainbow Dash'ti. Ben çevrim işaretini sildim. Ve bir şimşek yaptım. Hem işareti nasıl sildim? Ee, bir şey, bir videom var. Adı duyuru mu ne? Onda yani bir iki, ilk ikinci videom mu ne falan işte. Ee, işte o. Onu izleyerek yine öğrenebilirsiniz. Hmm, bu işte bu. Nereden aldık bunu? Ceren Kırtasiye'den aldık arkadaşlar. Yine Rainbow Dash. Tam Rainbow'umuz bizim. Hmm, bu nereden aldık? Nereden almıştık ya? Heh, bunu Toy Shop'tan aldık. Toy Shop. Bunu zaten Princess Starling'de çıktı. Bunu da Toy Shop'tan aldık. Sonra buna Gold Shine diyorum ben buna. Gold Shine. Bunu da hmm, Toy Shop'tan aldık. Ben neredeyse tüm ponilerimi Toy Shop'tan aldım arkadaşlar. Bunu da Toy Shop'tan aldık. Anyways. Ee, şimdi sırada boynuzlu poniler. Verdim. Bunu arkadaşlar ben Ceren Kırtasiye'den aldım. aldım. Sunset Shimmer. Ben Sunset Shimmer'ı da Toy Shop'tan aldım. Cutie Mark Magic Sunset Shimmer bu. Şimdi sırada bir tane daha boynuzlu ponim var aslında. Onun kanatlarını çıkarttım. Arkadaşlar ben bunu şey yaptım. Genç kız Sky'la yaptım. Bakar mısın? Ama çok benzemedim genç kız Sky'la. Onu çok benzettiğim için. Arkadaşlar saçlarımı kesmedim, merak etmeyin. Bir şey var, model var, onunla yaptım. Applejack'in de saçlarını kesmedim. Böyle bir şey yaptım işte. Ee, bunları almıştım arkadaşlar. Bunu da Toy Shop'tan aldım. Zaten bir pony Toy Shop'tan alırım. Şunu ay. Şunu nereden aldım? Bunu da aa, Toy Shop'tan aldım. Bunu da Toy Shop'tan aldım. Bu zaten Applejack'la çıktı. Bunu da Toy Shop'tan aldım. Starling'i de Toy Shop'tan aldım. Zaten Fluttershy'le çıktım. Bunu da Toy Shop'tan aldım. Şimdi ise birinci ponim, ikinci ponim olarak sıralayacağız. Birinci pony Pinkie Pie. İkinci ponim şu. Hadi hadi. Aa, üçüncü ponim. Aslında benim iki tane üçüncü ponim var. Biri bu, biri bu. İkisi aynı arkadaşlar. Aynı zamanda aynı yer, yerden aldık. Ha, pardon, üçüncü bunlar değil. Üçüncü şu ve şu. Bunları da aynı zamanda ve aynı yer, yerden aldık. Sonra bunlar. Biraz kaydıralım.
Sonra bunlar. Sonra kim var? Sonra, sonra yok. Sonra mister Diesel Cake. Biraz kaydırıyorum da arkadaşlar, yer kalmadı. Hmm. Mister Diesel Cake'den sonra hmm, benim şu an gidişimde Princess Skyla. Evet. Sonra başka başka başka. Ha, sonra Applejack Pop arkadaşlar. Pardon, şu arada Applejack Pop var. Sonra Glitter serisi Pinkie Pie. Sonra da aynı anda alınan Sweetie Drops. Artık şuraya diyeceğim. Sweetie Drops ve Sunset Shimmer. Sonra arkasından aynı anda alınan Applejack, uh, Cadence. Sonra zaten Honey Race, uh, Rainbow Dash, Fluttershy ve de Princess Starling'i aldık. Bu şekilde arkadaşlar, hemen hızlıca bir daha sayalım. İlk Pinkie Pie, iki bu, iki bu, üç bu, dört bu, beş bu, altı bu, yedi bu, sekiz bu, dokuz bu, on bu, on bir bu, on iki bu, on üç bu, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane. Oradan on sekiz tane nasıl sayabilirim şimdi? Bakayım biraz daha başka polimer mi yok. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz arkadaşlar. Tam on sekiz tane ponim var. Beni izlediğiniz için sağ olun. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.